Buradan mı?
Tam buradan düştü. Şuradan düştü bak. Şuradan aşağı.
Hasta kendisi nerede görünüyor mu?
Buradan gel gel.
Şuradan.
Görünüyor mu abi? Ha, şu.
Gel bu tarafa doğru bak, şuradan aşağıda. Yanında da bir adam var.
Yani normal insan orada İyi bir yolunu bulmuş inmiş aşağı.
Tek derdim bu mu? Emre bir şey mi istedi? Atel kısa. Uzun.
Kadın yaşıyor mu?
Uzun ayak.
Ah canım, aman çocuklar.
Söylesene biraz ileride şurada beklesin bu adam.
Tamam.
Dur. Bunlar sizde vardı mı? Sistem
Var var. Sadece onlara yardım amaçlı. Makarayı falan çekerken.
Tamam, orada var. İki kişi var. Var, yardım eder onlar.
Ben size malzeme vereceğim. Götürebilir misiniz?
Ne istiyor verirsin abla?
Atel istiyor, vakum sedye istiyor. Bir de sizin hangi sedyeni çıkartacaksınız?
Basket sedyeni çıkartacağız ama Size aktaralım.
tamam.
Tamam.
Er hat gesagt, ich soll Aussage geben. Alles bleibt. Ben de kafa gidikti, weißt du, mahkemeden çıktım. Öngür öngür ağlayayım dedim. Gerek kalmadı.
Kameraya engel olmuyor mu? Abi bak şu mavi terlik var, oradan düşmüş aşağı. Eli falan kırılmış, el bileği. Kafası falan kanıyordu bayağı çok kötü.
Orada yürürken mi düştü?
Büyük ihtimalle. Oraya niye çıkmış anlamadım.
Yürüyordu orada. Yaşlılar zaten, yabancılar. Gençler nerede? Abla şuradan düşmüş. Hadi gidelim Yusuf abi. Gel şurada oturak ya.
Dinliyorum. Kaçtık bu ip?
Tamam.
Evet, o ip 200.
Oraya atacağım. Aynen, tamam.
Dur, istasyon nereden alacağız?
Yani ayağını attı, adım atıp da hani ineceğini tahmin etti. O zaman düştü.
Ayağa kaydı herhalde.
Aşağıya düştü evladım. Onun.
Onun.
Yalnız buradaki delikanlı onu çağırdı aşağıda.
Yanındaki
O da oradan ayağını attı, atınca inerim zannetti, birden dengesi kayboldu ve düştü çocuk. Evladım zaten tehlikeli, yani asılmaları bile normal değil.
Biz şurada oturuyorduk köşede. Adam oradan inmeye başladı. Biz çok korktuk başta. Çalılardan ses geliyordu. Sonra aşağıda kadın varmış. Kadının yanına indi. Sonra bir anda çığlık patladı. Hepimiz bu tarafa toplandık. Kadın düşmüş.
Hani böyle yerlerde gezmeyin falan gibisinden.
Kamu spotu dediğim.
Yani işte ama titriyor şu an, farkında.
Şu taşlar kurtarırlar daha mantıklı olur. Şimdi bir bok sağlam veya bir şey olsa.
Çek yavaş yavaş çek. Ufak ufak. Bekle. Bekle.
Kılavuzu biraz daha çek.
Şimdi bu alanı bir boşaltabilir miyiz arkadaşlar? Gel de sen Aydın'la götür. Alacağız biz buradan.
Şimdi.
Yüklenme. Tamam, desteği aldık. Tamam.
İndir yere.
Yavaş yavaş yavaş.
Abi daha fazla gitmez o ip yükte.
Şuraya getir şuraya.
Разрешение надо. Надо разрешение того, кого снимают. Сначала нужно разрешение того, кого.